Renderforest.com.
Rus askerleri girdi Kosova'ya karadan. İkinci giren birlik de Türk birlikleri. Zaten Prizren'e girdiler.
Bir dakika, Rus birlikleri de Sırbistan destek amacıyla mı girdiler oradan, karadan?
Yok, Rus birlikleri NATO'ya bağlı olduğu için öyle girdi. Çünkü kaçınılmazdı. Ya Türkiye kendi girecekti tamamen. NATO bir nevi Kosova'yı Türkiye'ye teslim etti.
Yani Rusya'nın oradaki duruşu Kosova'nın yanında mıydı, karşıtı olarak mıydı? Amaç barış mıydı? Onu anlayamadım.
Amaç barıştı. Amaç barıştı ama ondan sonra ilerleyen zamanlarda bazı şeyler gördük ki mesela Rus birlikleri olsun, Fransız birlikleri olsun Kosova'ya, Kosova halkına yardım altında Sırbistan'a
Amaç barıştı. Destek veriyorlarmış.
destek veriyordu.
Hı hı.
Ama Türkiye burada çok büyük rol oynadı. Dedi ki ya bu işi adam gibi çözelim ya da ben çözeceğim. NATO'da bu Türkiye'nin bu işte Türkiye'nin NATO'da ayrılması, Türkiye'nin buraya yani şöyle Kosova'yı NATO, Avrupa Birliği, dünya işte Amerika neyse NATO Kosova'yı Türkiye'ye teslim etmedi. Edemezdi zaten. Çünkü biliyordu. O yüzden Türkiye ile beraber hareket etti. Biraz Türkiye'nin zorlamasıyla zaten 24 saatte çözüldü. Türkiye'nin o kritik müdahalesiyle.
O savaş zamanlarında yaşadığınız şehirde olabilir. İnsanlar arasında ya ben şeyler hatırlıyorum. Bahçesine koyulan mayınlar, insanların birbirine olan öfkesi, kini, birbirini öldürmeye çalışmaları, etnik ayrımlar. Tabii bu anlamda da çok şey yaşamışsınız diye biliyorum. Böyle sizin çok başınıza gelen olaylar var mı bu savaş zamanında?
Mayınlar konusunda evet. Çünkü Sırplar burayı terk ederken yani benim bildiğim her dağ, her bayır, her yere mayın döşeyip öyle gitti. Zaten yaklaşık 10 yıl, savaştan sonra 10 yıl dönemde 10 yıl sürdü bu mayınların temizlenmesi.
Hı, öylesine çekip gitmediler yani.
Zaten hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir tane Türk Birliği'nde görev yapan bir astsubay sanırım o da şehit olmuştu buradaki bir mayına basarak. Allah'tan rahmet dileyelim buradan da.
Ama çok şükür temizlendi. Şu an öyle bir sıkıntımız yok.
Peki NATO kaç yılına kadar orada kendi etkisini gösterdi?
Ha, diğer dediğin için
Bir tarih var mı?
şu an hala NATO var. NATO birlikleri hala var.
NATO harp birlikleri hala mı var?
Türk birliği, Alman
Yani savaş 96 yılında mı başlamıştı?
Savaş 96, yani resmen 96-97 yılında başladı. Böyle sıcak çatışma.
96-97'den beri NATO orada yani. Yani neredeyse 23 yıldır NATO birlikleri.
Evet.
Bu arada Türk askerleri alayı hala orada diye biliyorum.
Evet.
Türk askerleri de var.
Tabii evet. Evet.
Orada bir tabur var diye biliyorum hatta.
Evet.
Onunla ilgili şöyle bir bilgi duymuştum.
Hı hı.
Türkiye'nin sahip olduğu, tabii şimdi Türkiye dediğimiz zaman Osmanlı İmparatorluğu aslında şimdiki uzantısı.
Evet, unutma.
Kosova'da da ben şunu hatırlıyorum. Osmanlıca olan tapular hala olduğunu duymuştum. Buna bağlı olarak da tabii insanların sahip olduğu yer, arsa benzeri konularda da mesela Türk askeri geldiğinde bazı tabii askerler konuşlanmışlar. İşte İngiliz askerleri, işte Fransız askerleri, işte başka askerler. Tabii Türklere de en kötü yeri vermişler. Demişler ki siz işte uzakta dağın başında bir yer vermişler. Bununla ilgili de tabii Türk gene başındaki komutanımız İngiltere'ye karşı işte telsiz aracılığıyla diyor ki size 24 saat veriyorum. O bulunduğunuz şu anki yer bizim Osmanlı topraklarımız ve tapumuz var. Lütfen orayı bırakıp çıkın yoksa gelip orayı savaşta alacağız diyor. Şu anki Türk askerinin bulunduğu yer sahada hala bildiğim kadarıyla o zamanın konuşması yapılan yer diye biliyorum.
Şöyle bir bilgi vereyim. Şu an Türk Fatih Sultan Mehmet Kışlası olarak geçiyor. Buradaki birliğin, kışlanın ismi, taburun ismi.
Hmm.
Şu an konuşlandığı bölge
Kaç asker var Türk biliyor musun? Böyle bir rakam var mı hiç bilginde?
şu an fazla değil. Şu an 200 civarı olması gerekiyor. Onu biliyorum.
200 civar Türk askeri var mı orada?
En son
Oo, rakam az değilmiş.
eskiden 4000, 5000 şu an 200 civarı.
Daha da mı fazlaydı? Of.
Konuşlanma noktası şöyle.
Burada konuyu değiştirmeden Türklerin dışında başka hangi ülkenin askerlerini görüyorsunuz orada şu an?
Şu an Alman var. Alman devletinin askeri var. Amerikan var. Türk var. Başka da yok.
İngiliz, Fransız vesaire yok.
Şu an hepsi yok.
Gördüğünüz bildiğiniz yok.
Onlar Türkler.
Anladım.
Almanlar var, Amerikanlar var, Türkler var.
Sonuçta şunu da eklemek lazım. İzleyicilerimize şunu söyleyelim. Siz de orada sadece yaşayan bir bireysiniz. Yani bu işle ilgili bir askeri düzey bir yerde yetkili birisi olmadığınız için sonuçta sizin her şeye bilgi sahibi olma durumunuz tabii ki yok. Yani belki de kapalı kapılar ardında neler oluyordur ama biz bilemiyoruz tabii o kadar detayını. Biz sadece gördüğünüzü söylüyorsunuz yani.
O kapalı kapı.
Ama ben Prizren'e geldiğimde Türk jandarmasını görmüştüm.
Tabii o.
Arabasıyla, jipiyle gelmişti. Hatırlarsan tam o camiyle kilisenin arasında gezerken orada görmüştüm onları.
Aynen.
Türk üniformasıyla, Türk bayrağıyla.
Evet.
Öyle gururlu bir şekilde geziyordu yani. Süper bir olaydı. Çok gururlanmıştım ben de. Şu an Türklerin orada bulunduğu yer diyorsun Fatih Sultan Mehmet Kışlası ve hala fiil olarak orada 200 civarı Türk askeri hala fiil olarak var.
Hı hı. Evet, evet.
Ve oradaki varlığını gösterip Türk azınlıkları ve diğer sonuçta Türk milleti ve Müslüman olmak demek aslında bütün insanların canını, malını, varlığını korumak demek. Her zaman adaletin yanında destek vermeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii buradan da orada askerliğini yapmış ya da orada görevde bulunan birileri varsa hepsine selam olsun. Bu videomuz aracılığıyla ulaşırsa bu videomuz. Onun devamında şeyi hatırlıyorum. Bu TİKA Vakfı tabii eskiden ismi sanki bir değişik bir ismi vardı değil mi? Değişti sonradan. Neydi eskiden? Anadolu Kalkınma Vakfı gibi bir şey miydi eskiden o?
Anadolu evet, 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 evet.
Heh. Anadolu Kalkınma Vakfı'ydı.
AK, AK, A,
Sonra TİKA ismine dönüştürüldü. Tabii şu an şöyle bir gerçek var.
evet.
Osmanlı zamanından kalma Kosova'nın genelinde diye tahmin ediyorum. Yanlışsam beni düzeltirsin. Yani camiler, hamamlar, cami minareleri böyle aklımıza gelebilecek bir sürü eser hala orada var. Bazıları savaş zamanında tabii yerle bir olmuş.
Tabii var.
Bazıları yıkılmış ama Türk devleti ya da kendi Kosova hükümeti de yapmış olabilir. Restore yapmışlar. Birçoğunu kurtarmışlar. Ben geldiğimde en azından Prizren'deki o devasa merkezdeki Şadırvan'ın yanındaki camiyi görmüştüm. Ve TİKA'nın yardımıyla yapıldığını biliyorum, hatırlıyorum.
Yani sadece o değil. Mesela Prizren Kalesi var. Bildiğin Osmanlı.
Evet, tepedeki kaleyi orada görmüştüm. Orası da mı aynı şekilde?
Osmanlı Kalesi, Osmanlı
Hı hı.
Kale var.
Zamandan kalma.
Hatırlarsam Namazgah diye bir yer var. İşte ilk Balkanlarda, Kosova'da ilk Osmanlı birlikleri girdiği zaman ilk namaz kıldığı yer.
Evet.
Orasını sonra restore ettiler. O zaman da restore etmişlerdi sanırım.
Osmanlı ilk orayı aldığı zaman ilk namazı kıldığı yer namazgah mı şu an oranın ismi?
Evet, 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 evet.
Her dilde bu arada isimler değişmiyor değil mi?
Evet,
Her dilde o oranın ismi o.
evet, şu an namazgah dediğin istersen Arnavutça.
Yani Arnavutlar da mı namazgah der mesela? Arnavutlar da namazgah mı der? Ya da Arnavutça'da namazgah diye mi geçer?
Ha, evet, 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 evet.
Ha, onu demeye çalışıyorum. Yani şey değişmiyor değil mi?
Ya bu sadece bu isimde biline değil.
Mesela Şadırvan da öyle bildiğim kadarıyla.
Yani böyle.
Şadırvan da aynı şekilde her dilde orada bilinen kullanılan kelime orada da.
Şadırvan evet.
Hı hı.
Yani tek isim Şadırvan.
Hı hı.
İşte Sırpça, Arnavutça, İngilizce fark etmez.
Tabii Prizren %70'i Türk olan bir il olduğu için. Bu arada Prizren'i de ben gördüğüm için şöyle kısa anlatmak isterim. Belki izleyicilerimiz kafalarını canlandırması için. Aslında bildiğiniz Bursa. Ben inanılmaz benzettim. Sadece biraz küçüğü. Aynı şekilde bir Uludağ gibi dağları var. Dağların eteğinde yerleşmiş bir şehir var. Yeşili inanılmaz bol. O kadar güzel bir yer. Ben çok beğenmiştim. Resimlerini daha önce sadece görmüştüm.
O meşhur köprünün o yanında çay içip arkadaki manzara, şadırvan tarafını gören manzarada fotoğraflarını görüyordum sadece. O yüzden ben aslında oraları hani evet fotoğrafları görmüştüm ama gerçeğini görmek ayrı bir güzellikmiş. Tabii orada gezerken bir de boş gezmeyeceksiniz. Bazı bilgilere sahip olacaksınız. Çünkü mesela yanından geçtiğiniz yıkık bir tane gördüğünüz duvar eskiden olan mesela bir külli ya da bir caminin mesela bir duvarı. Hani bir o kalmış ya da hani anladınız mı? Yani o yüzden orayı da kesinlikle bilen birisiyle gezmekte fayda var. Yoksa klasik turist gibi hiçbir şey bilmeden boş boş duvar görüp gidersiniz yani. Çünkü orada gerçekten yaşanmışlığın bütün izleri var. Mesela bir de şey konusu var, onu sormak istiyorum. Priştine'ye indiğiniz zaman direkt havalimanının ismi Adem Yaşari Havalimanı, Airport diye geçiyor.
Evet.
Tabii ben onu duyunca ben de bir merak, o konularda çok meraklıyım.
Evet.
Kimdir bu Adem Yaşari diye bir araştırdım. Yani çok saygıdeğer bir aile, onu araştırdım ama ben senin cümlelerini de duymak istiyorum. Yani Adem Yaşari Kosova için kimdir? Adem Yaşari ne kadar önemlidir? Yani en azından biz emin olun Türkiye'de çok Türkler bu konuyu bilmiyoruz.
Ya.
En azından bilgi sahibi olalım.
Adem Yaşar öncelikle Kosova Kurtuluş Ordusu'nun UÇK'nın kurucularından bir tanesi. Çok büyük bir savaşçı. Zaten savaşta şehit edildi. Bütün ailesiyle beraber. Yani şu an sadece bir oğlu var, bir kızı var, bir kardeşi var. Tabii savaştan sonra yine genişledi ailesi ama savaştan sonra sadece bu üç kişi kalmıştı. O da kaçırıldı Kosova'dan bir şekilde sağ kalması yani ailesini de işte üremesi devam ettirebilmesi için.
Devam ettirebilmesi için evet.
Adem Yaşar çok büyük bir savaşçı. Yani bir kahraman. Yani burada Adem Yaşar'ı denince hatta şöyle Bat diye abi. Türkçesi abi. Kosova'nın abisi.
Çünkü Kosova'nın bağımsızlığı için ben de araştırdım.
Ki o
Çok büyük, çok uğraşlar vermiş bir aile. Aile diyorum çünkü kendisini dediğin gibi ailesiyle beraber feda etmiş bir insan.
çok çok var. Yani annesi dahil
Ve bu olayların olacağını zaten önceden duyuyor. Sonra da sadece ailenin en küçük bir erkek bir de kız çocuğunu, benim okuduğum kadarıyla öyleydi. Oradan bir yolla dediğim gibi yurt dışına çıkartmaya çalışıyor. Oradaki amaç da ailenin devamlılığı olsun diye.
Erkek çocuğunu bir şekilde başka bir isimle, başka bir kimlikle Amerika'ya gönderiyorlar.
Hmm.
Kızı da savaş sırasında işte bütün aile şehit olurken Sırp saldırısında, işte Sırp askeri saldırısında 2 yaşında Vefat eden, şehit olan diğerlerinin altında kalıyor ve bunu Sırplar öldü diye bırakıyorlar.
Pas geçiyorlar, görmüyorlar.
Kız da susuyor artık Allah'ın hikmeti.
Hı hı.
Öyle kız çıkıyor işte çevrede askerler herhalde alıyor kızı. Sonra onu da bir şekilde Kosova'dan çıkartıyorlar. Şu an kız da yaklaşık
Adem Yaşari etnik olarak Arnavut mudur?
Arnavut, evet.
Arnavuttur. Yani hatta şu an günümüzde Balkanlar turunda Kosova'ya gidildiğinde Adem Yaşari'nin delik deşik edilmiş evinin olduğunu biliyorum. Ve özellikle de bunu tamir ettirmemiş hiç kimseye. Çünkü o kişinin gerçekten bu uğurda bir ülke uğrunda verdiği canın gerçekten şu an gittiğiniz zaman tüyleriniz ürpererek orada görüyorsunuz.
Savaş anıtı olarak zaten şu an Kosova, yani bir müze olarak orayı
Evet, hatta turist olarak gittiğiniz zaman da görebiliyorsunuz diye biliyorum, değil mi?
yaptı.
O tarz yerleri de.
Evet, tabii tabii. Prekaz bölgesinde.
Bu arada Priştina'da mı yeri de? O bahsi geçen ev Priştina'da mı?
Prekaz,
Prekaz diye bir yer. Anladım.
Prekaz bölgesinde.
Prekaz bölgesi.
Prekaz bölgesinde.
Neresi orası? Yani yakın mı Priştine'ye?
Priştine'ye yakın bir yer ama Priştine'ye yakın ama Prekaz bölgesinde. Şimdi merak edenler olursa daha detaylı bilgi vermek adına.
Hı hı, anladım. Yani işte aynen bir uğrunda bir ülke kurmak kolay değil. Gerçekten bu tarz tarihimize de sahip çıkmamız lazım. İnsan canı, insan hayatı çok önemli bir şey için verilebilir. İşte bu uğurda ülkeler kurulmuş. Bu çok önemli bir şey. Tabii ki burada şu an şeyi biliyorum. Kosova'yı resmi olarak kabul etmeyen ya da tanımayan ülkeler var. Tabii bunların başında Sırbistan geliyor.
Tabii.
Sonra beraberinde destekli herhalde Rusya geliyor. Mesela bu ülkeler galiba Kosova şu anki hükümetini ve pasaportlarınızı tanımıyor diye biliyorum. Bu konuda bir yorumun var mı?
Tanımıyor, evet. Ya şöyle bizi aslında bizi şaşırtan şey Bosna Hersek'i daha zor süreçlerden geçen bir devlet. Aynı Sırp zulmüne maruz kalmış bir devlet. Bosna Hersek'in tanımamış olması bizi hala devlet olarak. O biraz bizi şaşırtan. Yoksa zaten Sırbistan beklemiyor.
Yani şu an Bosna Hersek'te mi hala tanımıyor sizin hükümetinizi?
Tanımıyor.
Yani şey tabii ben de şöyle bir şey hatırlıyorum. Bu şeye de bağlı. Mesela Türkler Kosova'ya vizesiz gelebiliyorlar. Uçak biletinizi alıyorsunuz, bindiğiniz gidiyorsunuz, iniyorsunuz ve geziyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı.
İstediğinize gidebiliyorsunuz. Ama mesela oradan dediğiniz gibi Bosna Hersek'e gitmek için Türklerin de vize alması gerekiyor. İşte Makedonya için Türklerin vize alması gerekmiyor.
Evet.
Şu anki ismi Kuzey Makedonya.
Yok.
Karadağ bölgesinde de gerekmiyor Türklere de. Tabii herhalde size de gerekmiyor büyük ihtimalle.
Hayır. Yok. Gerek yok.
Yani tabii burada ilginç olan dediğiniz gibi Bosna Hersek'in Kosova'yı tanımaması olmuş. Çünkü onlar da bir çoğunluğu Müslüman bir ülke değil mi bildiğimiz kadarıyla?
Ya. Evet. Evet.
Onlar da sonuçta bu zulümleri yaşamış o bu kadar zamanda, bu kadar şeyde.
Bosna. Aynen. Evet.
Hatta o meşhur Monster Köprüsü bildiğim kadarıyla hala orada.
Evet.
Bosna Hersek topraklarında.
Evet. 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 Evet.
Aynen.
Evet.
Yani
Yani burada tabii buyurun.
bir dipnot, Kosova bağımsızlığı ilan ettiği gün en çabuk ilk tanıyan, Kosova'yı bağımsız devlet olarak ilk tanıyan devlet Türkiye'dir.
Evet, yani Türkiye'nin gerçekten Kosova üzerindeki her türlü desteği zaten her türlü her zaman belli olmuş. Şimdi biraz günümüze gelmek istiyorum. Yeterince tarihten bahsettik, yine aklımıza gelen şey olursa ben sormak isterim. Çünkü çok merak ettiğim konular zaten vardı. Şimdi günümüzde Türkiye'nin somut olarak orada fiili olarak bulunduğu neleri görüyorsunuz? Yani Türkiye orada şu an size ne sağlıyor? Ya da böyle bir sağladığı bir şey var mı?
Güven.
Tabii ki o soyut bir örnek güzel.
Bence <laughs> bence bence en önemli sağladığı en önemli şey şu.
O güzel bir şey. Çünkü 200 tane Türk askerinin orada bulunması bile çok güzel güvence.
Mesela yani şöyle bir şey var. Şöyle bir bu Türkler değil bu. Bütün Kosova halkında, bütün Arnavutlu, Türk'ü, Boşnak olsun. İşte ne bileyim bu en son en güncel örneği vereyim. Bu Covid-19. Bu virüs belası. Ya tamam işte olan oldu. <laughs> Her yere sıçradı. Türkiye'nin çok büyük yardımları oldu. Ama şöyle bir şey oldu. Tamam Türkiye var, yardım eder, Kosova'yı bırakmaz, Kosova halkını bırakmaz. Yani bunu demek bile bence sanırım
Yeterli. Peki marketlere girdiğiniz zaman da hatırlıyorum birçok Türk ürünü vardı.
yeterli.
Yani orada onlarla ilgili bilgi verebilir misiniz? Mesela neler Türkiye'den geliyor bildiğiniz
Ya şu an bir sürü firma var Türkiye'de yiyecek içecek dahil.
dahil birçok şey Türkiye'den geliyor.
Yiyecek. Beyaz eşya, Beko olsun, Arçelik olsun, Vestel olsun, yani bu tür firmalar hepsi burada. Bayileri var.
Hı hı.
Yani Kosova'nın zaten ticari anlamda
Şeyi hatırlıyorum. Raflarınızda Sütaş marka süt görmüştüm.
evet tabii evet.
Demiştim ki ya Sütaş marka süt nedir? Burada nasıl bu adam hani nasıl yollamış o kadar uzun yola? Meğerse Sütaş'ın o sizin Balkanlar bölgesinde de fabrikaları varmış. Orada yaptırıp onları toplatıp işte fabrikasında üretip size de sevkiyat yaptırıyormuş.
Evet, Makedonya'da, Üsküp'te. Evet, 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 evet.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Hatta yeni oldu bu bir yıl. Yani bir yıl olmadı daha. 6-7 ay oldu. A101 marketler zinciri depo adında burada da marketler açtı.
Hadi ya. Peki yine A101 olarak mı geldiler?
Yok, depo adında.
BİM ha, adı depo.
A101 kullanmıyor. Depo diyor.
Depo adı. Ama sahipleri A101'in sahibi.
Depo. Marketler.
Şeyi hatırlıyorum.
Aynen evet.
Mesela Türkiye'de bulunan büyük firmalar, işte enerji sağlayan vesaire gibi firmalar sizin orada şu an o işleri de almışlar. Yani sanki hatırlıyorum Limak firması mıydı? Sizin elektrik işlerinizin dağıtımını yapan.
Bak, Limak Havaalanı yapımı ve bir sürü büyük inşaat konusunda havaalanı olsun, santraller olsun iş yapan bir firma.
Hı hı.
Enka var. Zaten biliyorsun otoyolu o yapıyor.
Evet, o Hırvatistan otoyolu vesaire büyük büyük projeleri yapıyordu. Bir de elektrik dağılımı, dağıtımını yapan gene bir Türk firmasıydı diye hatırlıyorum.
Yapıyor.
O da Kolin miydi? Yok, hangi firma?
Türk firması. Türk firması ismini tam bilmiyorum ama şu an mesela Kosova Elektrik İdaresi bir Türk firmasının elinde ve onlar şu an yapıyor.
Hı hı. Anladım.
Özelleştirildi Kosova hükümet tarafından.
Türkler de biz bu işi biliyoruz yaparız dediler yani.
Türkiye, evet, evet.
Peki Türkiye'nin bu etkisinin Kosova'da olmasından çok mutlu musunuz?
Bence güzel oldu.
Şikayetçi misiniz? Nedir yorumunuz?
Yol yani yüzdeye vurursak %95 hatta %97 mutlular insanlar. Ben zaten mutluyum da genel
Çünkü şeyi hatırlıyorum, geçtiğimiz zamanda gene savaş sonrası yaşadığınız evde haftada bir gün mü elektrik oluyordu eskiden ya da bir hep jeneratörle çalışıyordu diye hatırlıyorum. Bir hep elektrik sıkıntıları oldu.
savaş sonrası dönemde elektrik çok sıkıntısı vardı.
Hı hı.
Elektrik sıkıntımız çok vardı. Yani şöyle gün gelip 4 saat olmayıp 1 saat elektrik veriliyordu. Sonra yine 4 saat yok, 1 saat var. O tür genelde her evde bir jeneratörü vardı.
Hı hı.
Ama şu an öyle bir sıkıntı ortadan kalktı çok şükür.
Hı hı.
Öyle bir sıkıntımız yok.
Kosova'da şu an insanlar ne yer, ne içer ya da ne iş yapar, ne de çalışır ağırlıklı bir sektör var mı?
Genelde ticaret. Son 10 yılda küçük çapta da olsa üretim oluyor, başladı. Küçük küçük çapta yatırımlar
Peki insanlar nerede çalışıyor, nasıl para kazanıyorlar? Herkes ticaret yaparsa nasıl para harcayacaklar?
az çok
Yani böyle sabah gidip akşam geldikleri mesaili bir iş genelde oluyor mu? Yoksa hep mağazalar, marketlerde mi böyle çalışılıyor genelde?
yok. Genelde mağazalarda, marketlerde, genelde küçük dükkanlar öyle. Küçük öyle büyük
Yani çabuk tüketim malzemeleri, anladım.
dediğim gibi mesela fabrikalarda çalışan 100 kişilik, 120 kişilik gruplar daha fazlası yok. Öyle 10 bin kişi, 20 bin.
Yüzdeye vurduğunuz zaman fabrikada çalışan %5 midir yani nüfus? %10 mudur? O civar mı?
Belki %30'dur ama parça parça böyle bir yerde değil. Ve küçük küçük üretim merkezleri.
Tabii anladım. Çünkü hatırlıyorum geldiğimde bazı fabrikalar var orada. Fabrika görünümlü binalar diyeyim. Onlar zamanında işte Sırbistan desteğinin verildiği zamanlarda yapılmış değil mi? Sonra o işler çekilince destek o binalar boş kalmış, atıl durumda. Öyle binalarda hatırlıyorum vardı Prizren ya da Kosova'da özellikle görmüştüm.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda, bir sonraki noktalarımızda, dünyanın başka noktalarında görüşmek dileğiyle diyorum. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımdaki Bi Dünya İnsan konseptinin dışında da farklı vlog, drone ve teknoloji çekimlerim var. Onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bunun dışında da diğer videolarımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar olsun. İzleyen herkese tekrar teşekkürler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İstanbul'dan Kosova'ya, Prizren'e selamlar olsun. Görüşmek üzere.
Kosova'dan da Türkiye'ye sıksın.